Ankara Üniversitesi Geliştirme Vakfı Özel Okullarında eğitim gören ilkokul ve ortaokul öğrencileri hayallerini yansıttıkları öykü, masal ve şiirlerden oluşan Hayal Ağacı ve Düşler Kalemi isimli kitapları Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'a takdim etti. Rektör Ünüvar, Anki Okulları Genel Müdürü Seda Yıldız ve öğretmenleri eşliğinde ziyarete gelen ilkokul ve ortaokul öğrencileriyle Senato salonunda bir araya gelerek sohbet etti. İlkokul ve ortaokuldan birer öğrenci arkadaşlarıyla birlikte düşlerini, hayal güçlerini ve özgün fikirlerini yansıttıkları edebi eserlerden oluşan Hayal Ağacı ve Düşler Kalemi isimli kitapları hakkında bilgi verdi.
Haikular, şiirler, deyim ve atasözleriyle yazılmış hikayeler vardır.
Zevkle.
Zevkle okumanızı dilerim.
Biz bu kitapta gerçekten çok çalıştık. Böyle zaten ilk hikayemizde Cumhuriyetimizin 100. yılı adına bir şiir yarışması düzenledi okulumuz. Onda yazdığımız şiirlere de yer verdik. Daha sonra dünya çapında bir yarışma olan haiku yarışmamıza katıldık. Ve bunda yazdığımız haikuların zaten resimleriyle beraber varlar. Çoğu, hepsi bizim hayal gücümüzle beraber özgünce yazdığımız hikayeler ve bunları yazarken hepsinden çok zevk aldık gerçekten.
Rektör Ünüvar, öğrencileri tebrik ederek kitap okumanın ve yazmanın önemini vurguladı. Ünüvar, hayata not düşmek önemli. Çünkü bizden geride yaptıklarımız ve yazdıklarımız kalacak ifadelerini kullandı.
Bugün kitapla ilgili bir program için bir aradayız. Sevgili çocuklarımızla, öğretmenlerimizle beraber bugün de bir araya geldik. Tebrik ediyorum. Kitap okumak önemli, yazmak önemli, hayata not düşmek önemli. Çünkü bizden geride yaptıklarımız ve yazdıklarımız kalacak arkadaşlar. Yani konuştuklarımızın da bir kısmı kalacak ama özellikle yaptığımız ve yazdığımız şey kalacak. Bu dünyada çok şey yapmak, çok şey yazmak gerekiyor. Ama tabii yazmak için de okumak gerekiyor. O yüzden çok okuyacağız, kendimizi çok dolduracağız. Sonra da kalemi elimize alıp daha sonra kağıda dökeceğiz.
Anki Okulları Genel Müdürü Seda Yıldız da öğrencilerin kitapları büyük emek vererek hazırladıklarını ifade etti. Konuşmaların ardından ilkokul öğrencisi Doruk Hançer, Hayal Ağacı, ortaokul öğrencisi Alya İbişoğlu da Düşler Kalemi isimli kitabı arkadaşları adına imzalayıp Rektör Ünüvar'a takdim etti. Rektör Ünüvar da Anki Okulları İlkokul ve Ortaokul kütüphaneleri için imzaladığı Her Dem Erdem 2 isimli kitabını imzalayıp Doruk Hançer ve Alya İbişoğlu'na teslim etti. Rektör Ünüvar, öğretmen ve öğrenciler daha sonra anı fotoğrafı çektirdi.